Evet, Konyalı Yasin'in başına ne geldi? E, muhtar bu e, tartışmaların, konuştuklarımızın neresinde anlamaya çalışıyoruz. Şimdi muhtar dün e, köyde bir anons yaptırmış. Kendisi anons, kendisi yapmış hatta bu anonsu, değil mi?
Kendisi yapmış.
Değil mi Yavuz? Demiş ki Didem Arslan Yılmaz'a röportaj vermeyin. Neden böyle? Ayşegül hazır mı arkadaşlar? Başka ne demiş? Niye bu herkesin köydeki bildiklerini anlatması ile ilgili Muhtar Ercan insanların röportaj vermesini neden engellemek istiyor? Ve o anonsta, bizzat kendisinin yaptığı anonsta Ayşegül neler söylemiş? Bana önce onu aktarır mısın?
E, Didem Hanım merhabalar. E, yirmi, yirmi bir Aralık yani üç gün önce çarşamba günü Muhtar Ercan'ın evine gittiğimizde evin çatı katında kayıp Yasin Şahin'e ait bir e, çuval kıyafet olduğunu söyledi bize.
Selam canım. Evet. Hı.
Biz kıyafetleri teslim etmek üzere anne ve baba yani İstanbul'a göndereceğiz dediğimde bunların üzerinde ne arayacaksınız? Bunları bana geri getireceksiniz gibi bir ifade kullandı bize.
Allah Allah.
Bunları bize e, bana geri, yani kendisine geri vermenizi mi istiyor, istedi senden? Kıyafetleri.
Kesinlikle öyle. Evet, kendisine geri götürmemizi, geri teslim etmemizi istedi.
Neden peki? Buna bir cevabı var mı?
Hayır, buna bir henüz cevap vermedi kendisi.
Tamam.
E, dün ise yayınımızda, e, dün yanındaydık biz Muhtar Ercan Özkan'ın. E, dün bize şey dedi, e, Yasin'in botlarını da buldum. Onları da e, size vereceğimi sanıyorsanız yanılıyorsanız. Hadi gelin alın alabiliyorsanız benden, vermeyeceğim bu botları size dedi.
Allah Allah.
Bunların üzerinde ne arayacaksınız demek ne demek? Ben sayın e, savcıma e, sesleniyorum e, ve jandarma yetkililerine sesleniyorum. Ne olabilir ki onların üzerinde?
Ya da ne bulmamızdan korktunuz?
Ümmü, neden muhtar böyle bir şey söylüyor?
Bilmiyorum Didem abla.
Niye ağladın?
Ya Didem abla, çocuğun, kayıp bir çocuğun eşyaları muhtarın evinde mi durması gerekiyor? Anne babanın yanında mı durması gerekiyor?
Bir de muhtar demiş ki kıya...
Şunları çıkarmışlar Didem abla, bunlar onun değil.
Onlar değil, Yasin'in değil onlar.
Bunlar değil bak.
Hayır, bunları kıyafetleri bana geri getirin deyip durmuş.
Yok şimdi bot dedi ya, o değil o.
Tamam, anladım ben ama hayır o takılma bak. Kıyafetleri normalde aslında ben onları verecektim, üzülmesinler bilmem ne yapmasınlar falan. Arkadaşlar bu kıyafetler, ha, bunlar Yasin'in kıyafetleri, bunları şey yapın. Bunlar diğer çocuğumuzun kıyafeti değil diyor.
Bu onun.
Sonuçta hayır, ben mesele şu, muhtar sonuçta sizi üzmemek için sözüm ona bu kıyafetleri çatıda saklamış.
Öyle dedi.
Sonrasında şunu söylüyor, o kıyafetleri bana geri getirin diyor. Niye istiyor ya, biz sana vermişiz zaten. Yavuz.
Ben vermem Didem abla, ben eve götürdüm.
E, görümcemin eline teslim ettim. Ayşe abla bunları sakla, kesinlikle kimseye verme, gösterme diye. Şu an evde.
Peki bu kıyafetleri neden geri istiyor? Ümmü bana bu sorun.
Bilmiyorum Didem abla. Neden istediyse kendi söylesin, açıklasın. Ben bilmiyorum.
Adliye emanet memurluğuna soyulmuş resmen.
Evet. Yavuz niye böyle bir şey söylüyor muhtar?
Daha önce bana söylediği de hatırlıyorum. Yani botu bende bot olarak hatırlıyorum bak mesela. Botu bende iste yo yo istediği iste
Bot meselesini boş ver. Kıyafetleri geri istemiş. Kıyafetleri biz size vermişiz.
işte o zaman bana dedi ki istediğinde alabilin dedi. Bir öyle bir hatırla, hatırlıyorum yani.
Bir de bunları da alabilirseniz gelin alın.
Onu yapamaz.
Ee,
Bana öyle bir şey, o kelimeyi kullanamaz. Onun öyle bir hakkı yok zaten.
bizim ekibe Ayşegül'e kullanmış.
Tamam kullanabilir de onun öyle bir hakkı yok zaten.
Vermem Didem abla. Vermem. Şu an evde
Bize gerek yok ki.
Yani.
Ayşe ablaya verdim dün ben.
Jandarma alır.
Ya ben şunu anlamıyorum. Sonuçta biz bir...
Hadi jandarma isteyince verme de göreyim o zaman.
Ha,
Ben de öyle söyleyeyim muhtara.
Ha işte evet yani.
jandarma alır.
Hayır, jandarmadan ziyade ben isteyeyim de bana verme bakayım ya. Nasıl vermiyor musun?
Muhtar Ercan çocuğun kaybolduğu andan itibaren nasıl tavırlar sergiliyordu?
Didem abla o zaman da böyle beni e, yolumu şaşırttı. Ben mesela odaklandığım yerlerden geri dönüş yapıldı.
Ne dedi mesela? Seni nere, sen nereye odaklandın, seni nereden çevirdi?
Nasıl hatır söyleyeyim ben onu şimdi?
Seni hep yanlış yollara mı sevk etmeye çalıştı?
Aynen. Mesela ikinci gün çocuğun dediler ki dağılsın aransın dediler. O hala evin o etrafında arattırmaya çalıştı.
Allah Allah.
Heh, bu, o günkü amcam biliyordu bunu zaten. Millet daha dışarı mesela dağa gitmiş olabilir, uzağa gitmiş olabilir diye açılma yapmaya kalktı.
Tabii canım, olması gereken de o zaten.
O evin e, etrafında uyuyor, yatıyor gibicesine o bölgeye arattırmaya kalktı. Ondan sonra daha sonra böyle şeyler oldu mu? Herhalde oldu zannediyorsam.
Bu kez de e, sizin evladınızın kıyafetlerini bana geri getirin deyip durmuş. Başka bir şey söyledi mi peki?
Ben onu bilmiyorum.
Muhtar Ayşegül?
E, şöyle bir şey daha oldu Didem Hanım. Dün e, muhtarı biz canlı yayına aldı, aldıktan sonra bize bu iş çok uzadı, ben buna nokta koyacağım diyor.
Ben koymadıktan sonra kimse koyamaz.
Zaten sonrasında anons geçiyor.
Bu iş çok uzadı diyor.
Ben bu işe nokta koyacağım
Hı-hı.
Nasıl?
diyor. Dedikten sonra zaten e, köyde anons geçiyor.
Nasıl koyacakmış? Kendini ne zannediyor? Seçilmiş insansınız Muhtar Bey. Kendinize gelin. Kayıp bir çocuk var. O aranıyor burada. Kendinize gelin. Yetkilerinizi aşmayın. Orada kral değilsiniz siz.
Benim çocuğum kayıpsa hocam benden başkası kimse de ona dur da diyemez. Artı devletin çocuğu.
Tabii.
Şunu söylemiş, siz benimle ilgili, kardeşi Kerim'le de bu arada Sütçü Kerim'le araları biraz bozukmuş galiba.
Aynen.
Ama ona rağmen işte benimle ilgili, Kerim'le ilgili orada dedikodu yapıyorsunuz demiş. Muhtar Efendi biz dedikodu yapmıyoruz. Yine jandarmanın belgesinden okuyorum ben size. Köyde sütçülük yaparak köyün sütlerini toplayan Kerim Özkan. İyi dinliyor musun Ümmü? Süt toplamak bahanesiyle sık sık Ümmü Şahin'le muhatap olduğu, Aralarında samimiyetin boyutu bilinmemekle beraber bir görüşmelerinde Ümmü Şahin'in Kerim Özkan'dan kendisine cep telefonu almasını istediği, fakat Kerim Özkan tarafından Ümmü Şahin'e telefon alınıp alınmadığının tespit edilemediği, bu münasebetten dolayı bu ikilinin arasında duygusal bir bağ olabileceğinin değerlendirildiği ve çocuğun kaybolması ile e, ilgisinin olabileceği değerlendirilmektedir diyor dönemin e, komutanlarının.
Dinliyorum Didem abla.
Bunu Ercan mı söylüyor Didem abla?
Bunu jandarma söylüyor.
Rapor tutuyor jandarma.
Ha.
Jandarma diyor ki gereksiz bir şekilde Ümmü ile muhatap oluyor diyor Ümmü şey e, Kerim, Sütçü Kerim.
Topladığı istihbaratlardan.
Hayır, o sürekli benim arkadaşım. Benimle devamlı aynı yerdeydik. Aynı şeyiydik.
Telefon istemiş. Telefon istediğini söylüyor jandarma.
Telefon değil. Şarj, şarj değil mi?
Hat iste, hayır hat istedim Didem abla, hatta Yavuz izin vermedi. Ondan sonra üstelemedik, sonra öylece kapandı gitti.
Şarjla hat istedi Didem abla. İyi hatırlıyorum.
Şarj makin şarj makinemin ulamasını istedim Didem abla. Bir de hat istedim. Ondan sonra Kerim abiyle hiçbir bağlantım yok.
İşte ben de burayı anlamıyorum Ümmü. Senin telefonun içerisinde madem sim kart yok. Neden şarj ediyorsun o telefonu? Bana onu söyle.
Belki ileride hat alıverirse diye.
O zaman ileride şarj edersin telefonu. Aciliyeti neydi yani? Bence senin hattın var diyorum, bir söylemiyorsun bize.
Yok hocam.
Öyle öyle. Benim kanaatim böyle.
Yok.
Bence hattın var. Saklıyorsun eşinden falan. Başka türlü niye
Telefon.
Ha,
Ama hocam
şarja ihtiyacın olur?
çıkacak zaten, telefonu
şöyle bir
Çıkacak.
teslim ettik yani.
şey vardı. Telefon saklı değildi. Telefon gerçekten de çocukların elindeydi.
Hat saklı.
O telefonun
Hattan haberin var mı?
Hatsız telefon.
dağınık olması
Hattın haberim yok bak.
Ümmü bir şey söylüyor.
Didem abla.
Söylüyor Ümmü.
Telefonun dağınık olması, arkasının yok ol olması. Dün çocuklarla da konuştuğumda birbirlerinin tartışıp da sen oynayacaksın, ben oynayacağım deyip dağıttıktan sonra koymuşum ben cebime. Dün ondan sonra konuştuk, kızlarla konuştum ya gittikten sonra.
Hayır ama dün sen ne dedin?
Hı.
Anne böyle böyle ondan sonra cebinde bulduğumuzda böyleydi dedi. Çocuklar oynadıktan dağıldıktan sonra saklamışım Didem abla.
Ama dün de dedin ki ben oraya onu saklarken koyarken şarjı vardı dedin.
Tüm olarak biliyordum.
Şimdi nereye gitmiş dedin.
Şarj makinesi kop, kopuktu dedim.
Akile'ye sordun.
Ümmü, ben şunu merak ediyorum.
Hatırlarsanız.
Muhtar Ercan niye bunları yapıyor sence? Biz sonuçta Yasin'i arıyoruz.
Bilmiyorum Didem abla. Bilmiyorum. Bir bilsem.
Onun bildiklerine de ihtiyacımız var.
O şu an en çok bana yardımcı olacak olan kişilerden bir tanesidir bak.
Bilmiyorum.
Niye yardımcı olmuyor, bunu yapıyor?
Ama
Didem abla ben düşünüyordum ki Ercan abi bizi hiçbir zaman için bırakmaz. Sürekli arkamızda durur. Çocuğun bulunmasında aydınlatır, aydınlanır, yardım eder diye düşünüyordum.
Sanki istemiyormuş gibi bir hava oldu.
Böyle yapacağı hiç aklıma gelmedi.
Çok sağ.
Hiç.
hocam ben zaten direkt jandarmayı aradım. Böyle bir yetkisi var mı köye e, girmesi için? Ben zaten jandarmasız iş yapmadım Didem abla bak. Telefon geldiyse telefonunu verdim. Yani kim aradıysa beni.
Bilgi verdim diyorsun ama Yasin Bey bir şey söyleyecek.
Ha, kesinlikle.
Yasin Bey niye böyle davranıyor Muhtar Ercan?
Didem Hanım onu bilemiyorum da dün eşimi aramış muhtar.
Öyle mi?
Evet e, demiş ki Yavuz muhtara, muhtar demiş ki Yavuz'a, sen bana dediydin ben Yasin Hoca'nın o gün Ereğli'li olduğunu biliyorum.
Ne demiş? Hı.
Niye orada öyle yapıyorsun diyor demiş.
Bu, buna bu da şey Yavuz da muhtara demiş sen karıştırma oralarını demiş.
Ben de telefon kayıtlarım burada bak. Bak bak bak.
Muhtar muhtar
Telefonumun kayıt, kayıt sistemi var. Bak bak dinle.
sen şeye gittiğinde görüşmüşsünüz.
Dinle diyebilir. Diyebilir. Ama bak beni dinle.
Köye gittiğinde görüşmüşsünüz.
Benim benim
Muhtar o zaman yalan söylüyor mu, öyle mi?
Muhtar yalan ya muhtar yalan söylüyor ya bu yalan söylüyor o zaman.
telefonum bak aşağı yukarı yirmi gündür kayıt şeyi var yapıyor ya.
Sen muhtarla görüştün mü bu meseleyi?
Hayır hayır hayır.
Ereğli meselesini.
Kesinlikle. Kesinlikle bak.
Ereğli meselesini konuşmadım diyor.
Didem abla bak benim kayıt sistemim var. Hani şu telefondan indirirler ya.
Ha, ha, kayıt ediyorsun.
Tamam var var evet.
O şu an bende. Hocam verebilirim telefonumu.
Telefonla görüşme
Benim.
Yani muhtarla yaptığın
değil, yüz yüze görüşme.
Hayır.
her görüşme kayıt altında.
Yüz yüze Didem Hanım yüz yüze görüşmede.
Aynen. Aynen öyle.
Yüz yüz, yüz yüze görüşmüşler.
Nasıl? Muhtar.
Evet. Yani
Allah.
Hayır.
yüz yüze.
Geçen hafta gittim ben Gercan'ı görmedim.
Çok enteresan ya.
Muhtar Bey ne yapmaya
Hayır.
Çok enteresan.
çalışıyorsunuz ya? Bu da mı dedikodu?
on beş gündür de on beş gündür de buradayım.
Canan Hanım'ı aramış.
Evet evet. Aynen böyle demiş.
Allah Allah.
Yani bir dosyanın aydınlatmasını engelliyor şu anda. Farkında mı bilmiyorum da.
Didem
Bir şey yapmaya çalışıyor.
Biraz kendine gelsin, aklı başına toplasın yani.
abla bak. Sesi burada. Aradığım zamanın belli, şeyin belli bak burada. Ben vereceğim size.
Ümmü, Ümmü senin aç kaldığında yemek istediğin, seni okula çağıran, sonra çocuğun kıyafetlerini evinde tutan Muhtar Ercan amacı ne?
Buyur Didem abla. Bilmiyorum Didem abla. Amacının ne olduğunu açıklasın bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Öyle gidip e, Kerim abi olsun, e, Ercan abi olsun öyle bir sık samimiyetim yok. İşte kendine sorun. Gelen olduğu zaman biz bu çayını şeyini koyarız. Kendim de getirmiyorum. Kayınvalidem getirir yanlarına.